Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda sizlere motosikleti nasıl hurdaya ayırırsınız onunla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şu ayrımı yapmamız lazım arkadaşlar. Motosiklet plakalı mı, çekme belgeli mi? İki seçenek var. Ya plakalıdır ya çekme belgelidir eğer evrağı varsa. Şimdi plakalı olarak başlayalım. Plakası olan motoru hurdaya ayırmak için ilk önce vergi borcu yoktur diye bir yazı almanız gerekiyor. Bir kağıt almanız gerekiyor. Makbuz almanız gerekiyor vergi dairesinden. Bu yazıyla birlikte iki tane ek bir belgesi doldurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bu iki tane ek bir belgesinin yanına da internetten edinebileceğiniz motoru hurdaya ayırma dilekçesi var arkadaşlar. İşte şu şu plakalı, şu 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 marka, model, yıla ait motorumu hurdaya ayırmak istiyorum. İsim, soyisim, imza, adres, telefon o civarda o şekilde bir şey var. İnternette birçok şey var. Ben videonun altından da size bu evrak linkini paylaşırım. İki tane ek bir ve bu dilekçeyle beraber ruhsatınızı da ekliyorsunuz ve herhangi bir mesela sadece bir yere gitmenize gerek yok. Başka şehirde bile olsanız herhangi bir ilçe emniyet müdürlüğü ya da il emniyet müdürlüğüne trafik tescil bölümüne gidip motoru hurdaya ayırma işlemini başlatabiliyorsunuz. Eğer çekme belgeli ise motorunuz herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten bu motorun vergi borcu olma şansı yok. Şahıs olarak sizin kendi üstünüze herhangi bir mesela haciz falan işlemi yoksa, yani haciz falan yoksa ya da hani ihtiyati tedbir olarak herhangi bir malınıza bir şey konulmadıysa motosikletinize güzelce gidip emniyetten trafik tescil bölümünden dediğim gibi iki tane ek bir dolduruyorsunuz. Çekme belgeli de aynı şekilde iki tane ek bir, bir tane dilekçe. Hurdaya ayırma dilekçesi veriyorsunuz arkadaşlar. Bununla beraber emniyete gidiyorsunuz. Emniyete gittikten sonra trafik tescil bölümüne başvuruyorsunuz. Oradan yaklaşık bir 10-15 dakika içerisinde işleminiz halloluyor. Ruhsatınızı gerekli işlemleri yapıyorlar ve hurdaya ayrılmıştır kaşesini vurup size teslim ediyorlar arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde hurdaya ayırabiliyorsunuz motorlarınızı. Dediğim gibi kısaca bir toparlamam gerekirse eğer plakalıysa vergi borcu yoktur yazısıyla gidiyorsunuz ekstra. Çekme belgeli ise iki tane ek bir ve bir tane dilekçeyle, hurdaya ayırma dilekçesiyle bu işi herhangi bir trafik tescil müdürlüğünden, şube müdürlüğünden halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Şey kısıtlaması yok. Ankara'daysanız Gölbaşı'na gidebilirsiniz, Çubuğa gidebilirsiniz, Akyurt'a gidebilirsiniz. İsterseniz Emniyet Müdürlüğü'nden de halledebilirsiniz. Arkadaşlar ek bir belgesini Kendiniz doldurabilirsiniz, kendiniz doldurabilirsiniz. Daktilo veya herhangi bir programınız varsa. Kendiniz yapamazsanız tanesi zaten 1,5 lira falan. Şoförler odası satıyor bunu. Orada genelde muameleciler oluyor. Bu işi yapan hani emniyetin etrafında böyle merkezi yerlerde, mesela Ankara'da Emniyet Müdürlüğü'nde var. Onlara yaklaşık bir 8-10 lira gibi bir ücret vererek doldurtturabilirsiniz veya şoförler odasının böyle bir hizmet olabiliyor. En son benim aldığım fiyat 18,5 liraydı iki tane ek bire. Yani dışarıda yarı yarıya fark ediyor yaptırırsanız. 10 lira civarına yaptırabiliyorsunuz iki tane ek bir doldurma işlemini. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım size. Yalnız şöyle söyleyeyim, motorunuzu hurdaya ayırabilmek için motorunuzun üzerinde herhangi bir haciz olmaması gerekiyor. E, mesela herhangi bir işte hat borcunuz var diyelim, telefon hattı borcunuz var. Oradan o şeyler, firmalar sizin bütün mallarınıza haciz koyabiliyor arkadaşlar. İhtiyati tedbir kararı koydurabiliyor ve satış yapamıyorsunuz veya hurdaya ayırma işlem yapamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Yapacağınız işlem çok basit. Videonun altından kafanıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.